Spike A'da düştü.
Raze 128 aga. 28 diye bir sayı mı olur? Pardon, özür dilerim.
80 Phoenix.
Silah var.
İkisinin de canı low.
Bana kör atmasın diye yaptım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Dikkat dikkat.
Hayda.
<laughs>
Nereye gitti lan o?
Ah be.
Bazen intihar etmek istersin.
Son 30 saniye.
Oo, güzel.
İşte o anlardan biri de buydu.
Ağla.
Hadi beyler, hadi hadi oynayın hadi.
Ben ortam müsait olsa herkesin ana baba ciddiyet. Allahu Ekber. Ya.
Abi ya vallahi bala vurdu. Jet ya abi, herkes çok kötü.
Hop ikinci kill.
Okey, harika bir oyundu.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Of Jet oradan nasıl geçersin?
Bir düşman kaldı.
Hadi la hadi la, sen aldın oğlum. İşte demeyin hadi.
XK XK.
Yürüyerek.
Kurke kaç K?
Çekilin yolumdan.
Kaç kaç?
Ultim açtı ya. Flash'ın var.
Mis gibi tatil, eğlence.
İşte bu abi ya, bu kadar be.
Nice nice
Adamsın be.
Hayır taraftar.
nice nice nice.
Bu kadar abi, hadi başlıyoruz hadi.
Eyvallah.
Aa, ölüyorum dostum.
Bakma oğlum, bakmasana, hiç bakma.
Oğlum.
Ay.
Yapma.
Geleyim mi yanına?
Spike A'da düştü.
Ne?
Oradan mı?
Bir düşman.
Ay.
Birisi gitti, hala burada birisi olabilir ama ya. Reyna öldü mü?
Oradan mı?
Evet, Reyna ölmüş. Yok yok, burada adam yok. Ama Reis burada olabilir. Biri var gibi ya. Yo.
Burada.
Sayın Reis.
Bir dönecek gibi.
Sayın Reis.
Kal burada.
Buradayım buradayım, sen küfür etme. Merhaba, tabancası güzel olan var mı?
Sikerim size. Hadi.
Oh my god.
Ben güçten düşmem.
Çekmeyeceğim.
Kimse bakmaya.
Spike yerleştirildi.
Can can can. Can.
Ölme ölme.
Bela var.
Bir düşman kaldı.
Bela! Bela lan!
Helal.
Eyvallah lan.
Çekilin yolumdan.
Gel lan buraya amına koydum seni.
Bir düşman kaldı.
Sektere git şimdi.
B'de var.
A dönüyor galiba. 128 Omen. Girdi A'ya. Hadi be, nasıl yemedi o?
Fark eder mi? Fark eder mi kardeşim ya?
Sen 4.
Bam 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 bam. Bam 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 bam.
<laughs>
Helal be sana kardeşim. Helal olsun.
Çekeriz o geçeriz anasını satayım, ne uğraşır.
Ne yapayım?
Değil mi Rice?
Rice.
O bende o izle. Ananı sikeyim, niye öyle oldu?
Okey.
Yes. Oyna.
Tamam.
Bunu öğren kanka.
Belam mı var lan yoksa benim? Vallahi belam var. Sal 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 sal, bela sal bela sal. Neredesin lan? Çık ortaya pezevenk.
Hiç çıkmıyorum.
Kanka görürsen vursana. Şey vurma. Söylesene yani.
Vursam.
Vurma yani.
Ben saklanıyorum. Riske atamam kendimi kardeşim böyle.
AFK mı lan bu ibne?
Sen bana düşman.
Vurma kanka, eyvallah vurma.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kanka hadi. Helal.
Woo, bebeğim. Yarrağımı ye nanke.
<laughs> Yardım.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Can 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 Sage.
Senin için.
Eyvallah birader.
Senin için her şey.
Ne demek?
Yarak gibi reis.
Side arkası. Açıyorum ultiyi, giriyorum.
Ah! Arka baksın.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ölmedim. Abo 4 kill aldık lan.
Helal et.
Phoenix altının hepsini.
Double door gördüm. Double door arkası gördüm.
Kanka hepsi bana döndü.
Kayo gel girelim gel.
Kanka sıkıntı sıkıntı.
Spike burada, Spike.
Spike ortada düştü. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Biri Windows'da.
Dolduruyorum.
Kanka A gidiyor.
Aldı mı?
Aldı. Yo almamış lan, buradaymış.
Spike burada oğlum, hayır burada burada.
Almamış oğlum Spike orada.
Oy gitti sandım.
Bir düşman kaldı.
Hadi artık.
Ay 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 ay.
Helal lan.
1A. Dönüyorum ben yine de. Ultim var. Beraber oynayalım.
Brimstone double door'a smoke var şimdi.
Ses var burada.
Giriyorum ben de bunları. Bekle. Bakma.
Girdi bir tanesi window altı, window altı. Reyna da buralardaydı.
O da öldü. Devam. Uzunda var.
Adam 2 saattir bana bakıyor. Tam orada.
O da öldü.
Hadi be.
O da orada. Bekle. O da öldü.
Başım helal be. Çok iyisin.
Yuh oha ya. Kayo flash atsana kanka.
Senden çok var diyen kimdi ya?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çok iyisin be.
Hadi hadi kazandık, bitti oyun ya hadi.
Girdi iki tane.
30 saniye.
Aynen alırsın.
Duvar kurdular.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Allah'ım çok zevkli.
A var.
Hep sağ bir teyit edin, ona göre gelin.
Ben açıyorum açıyorum.
Sen kal istiyorsan ben.
Ay!
Çok güzel. Odin Noob'ları yazacak şimdi.
Arka arka arka. Aa tam da ultim bitti, öldüm ya.
Abi sen çok gaza geliyorsun ha.
Hayır hayır, ultim vardı, o yüzden girdim.
Spike aldılar.
Bravo abi.
Spike ortada düştü.
Spike koru yeter.
Süper süper.
İki kişi orada.
O nereye gitti lan o flash?
Gösterme abi, zamanla oynamaya çalış.
Kanka nasıl zaman oynuyor?
Bir arka gelecekti, kaç. Tam duvar kurdu, spike aldı.
Son 30 saniye.
B kuruyor.
Aga canı az olmasa alır ya.
Spike yerleştirildi.
Geliyor geliyor.
Bir düşman kaldı.
Bravo abi.
Helal.
Shift. Solda. Kaç.
Helalsin be.
Ya
Var ya sen.
Nasıl bir kralsın ya?
Helal lan sana.
Eyvallah eyvallah.
Clutch diye buna derim. Clutch diye buna derim ben.
Helal olsun lan.
Tek tabanca.
Çok iyiydi ya.
Bravo abi.
Bu hareketten sonra bu oyunu salamayız.
Hadi lan alak lan bu maçı.